Hanefi bir kimse namazını kabz yerine Malikiler gibi sel şeklinde, yani elleri yanı salıvererek kılarsa namazı sahih olur mu? Bunun hükmü nedir?
Şimdi namazda elleri bağlamak sünnettir. Ve bu sünnet yerine getirilmemesi durumunda namazın sıhhatına mani bir durum olmaz. Yani namaz sahih olur ama sünnet terk edilmiş olur. Bu konuda farklı mezheplerde farklı görüşler vardır. İşte sünnet olan elleri bağlamak mı yoksa salmak mı? İşte bağlamak göbek altına mı, üst tarafı mı? Bu içtihadi olarak, göreceli olarak tartışmalı bir mevzu. Ama bu tamamıyla fadilete dair, sünnete dairdir. Namazın sıhhatiyle irtibatlı değildir.
Evet.
Hanefi mezhebine göre elleri bağlamak sünnet olduğundan dolayı bir insan ellerini bağlamadan namaz kılacak olursa namazı sahih olur ama sünneti terk etmiş olur. Sünneti riayet etmeyerek namaz kılmış olur. Sadece bundan ibaret. Bunun haricinde başka bir söylenecek bir şey de olmaz.
Evet hocam.
Ama tabii bunu sözünüzü kesim, hafife almamak gerekir.
Devam. Evet. Sağ olun.
Yani ben farzı yapayım, vacibi yapayım, sünnet önemli değil tarzında düşünmek de doğru değildir. Bir hocamız örnek veriyor. Yani dinde farz, vacip, sünnet, müstahap ve edep. Bunu nasıl algılayacağız, nasıl anlayacağız? Belki bunu daha önceden de misal olarak vermiştik. Bir insanın hayatta kalabilmesi için olmazsa olmaz olan uzvu. İşte başı, bir de hayati organlarının bulunmuş olduğu gövdesi.
Evet.
Bu kadarı illaki olması gerekir. Ama bu farzdır. Yani bu kadar bir bölümü olan bir insan hayatta kalabilir.
Hayatta kalabilir.
İşte bu hayatta kalabilmesi için farz olan bir bölümdür. Ama bu insan şahsi hiçbir ihtiyacını gideremez. Yürüyemez, koşamaz, yemek yiyemez, affedersiniz tuvalet ihtiyacını gideremez, hiçbir şey yapamaz. Ama hayatta yaşar.
Birine mahkum kalır. Evet.
Dolayısıyla buna ne lazım? Bir çift el lazım, bir çift kol lazım. İşte bunlar da vaciptir. Ancak eli kolu var ama işte parmakları yok. Bu da noksandır. Bir şeyi kavrayamaz. Bardaktan su içemez.
Ya.
Yine birilerine muhtaçtır. Buna ne lazım? Parmak lazım. Bunlar da sünnettir. İşte parmakları var ama tırnakları yok. Vücudunu kaşıyamaz. Yine bazı noktalarda noksandır ve birilerine ihtiyaç duyar. İşte o tırnaklar nedir? Sünnettir, edeptir vesaire. Yani kamil olan bir insan nasıl ki kusursuzluğu arıyorsak, dinde de kusursuzluğu. Yani farz, yani bir insanın işte farzıyla iktifa edelim, hayati organlar yeterlidir, ötekiler önemsizdir demiyorsak, hatta tırnağına varıncaya kadar problemi gidermeye çalışıyorsak, o zaman dinde ise niye bu tavizi verelim ki? Dinde farzıyla, vacibiyle, sünnetiyle, müstahaplarıyla, hatta edeplerine varıncaya kadar kamil olarak irdelenmeli, kamil olarak yaşanmalı.
Evet.
Ki kamil bir insana yaraşan da ancak budur.
Evet.
O yüzden yani efendim sünneti terk ettim önemli değil tarzda yine meseleyi düşünmemek gerekecektir.